Poppy Playtime ve Brawl Stars gizemleriyle dünyayı sarsan iki farklı oyun. Peki son dönemde çıkan Poppy Playtime ile Brawl Stars'ın birbirine benzer gizemlerini fark etmiş miydiniz? Bugün Poppy Playtime ve Brawl Stars'ta birbirine benzer 5 korkutucu gizemi inceleyeceğiz. Videoda jump scare gibi anlık korkutucu herhangi bir sahne yok. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Poppy Playtime 12 Ekim 2021 tarihinde çıkan ve Mob Games isimli bir firma tarafından geliştirilen bir hayatta kalma oyunu. Oyunda 1960 yılları civarında faaliyet gösteren Playtime Co. isimli bir oyuncak fabrikasının eski bir çalışanı olarak 10 yıl önce terk edilmiş ya da terk edildiği düşünülen bir oyuncak fabrikasında oyuna başlıyoruz. Yani aslında eskiden çalıştığımız fabrikaya geri dönüyoruz. Bu fabrika Poppy, Huggy Wuggy isimli oyuncaklarında yapıldığı bir fabrika. Her şey çok masum gibi görünüyor ama hikaye devam ettikçe aslında buranın sadece bir oyuncak fabrikası olmadığını da anlamaya başlıyoruz. Oyunumuza başladığımızda bizi gizemli bir video karşılıyor. Brawl Stars ile benzerlik de burada başlıyor. Başlangıçtaki videoda konuşabilen, hatta cevap verip iletişim kurabilen Poppy isimli oyuncağın tanıtım reklamını izliyoruz. Oldukça eğlenceli ve çocuklara hitap eden bir reklam filmi gibi görünüyor. Ama aslında olaylar bu kadar basit değil. Reklamın sonunda Poppy, "Ben gerçek bir kızım, aynı sizin gibi" diyor ve gözlerine dikkatlice baktığımızda gerçek bir insan gözü gibi olduğunu fark ediyoruz. Ve yine videonun son bölümünde fabrikanın içerisindeki bir bölüm gösteriliyor. Yolun sonundaki duvarda ise bir gelincik resmi görüyoruz. Daha sonra bir zarf ve içinden çıkan bir not ile oyunun hemen başında izlediğimiz reklam filminin kasetini buluyoruz. Notun üzerinde yazanlar ise çok ilginç. Herkes çalışanların 10 yıl önce ayrıldığına inanıyor. We are still here. Burada bir yazım hatası var. Kesme işaretinin W ve E harflerinden sonra gelmesi gerekirdi. Eğer bu şekilde ise şu an hala buradayız anlamına gelir. Eğer kesme işareti olmazsa 10 yıl önce buradaydık anlamına gelir. Bu yazım hatasının bilerek yapıldığını ve hala buradayız mesajı olduğunu düşünüyorum. Neden mi? Yazının rengine bakın. We are still here yazısının renginin farklı olduğunu göreceksiniz. Bu bölüm sonradan yazılmış. Yani aslında fabrikada yalnız değiliz. Bu yazının hemen altında çiçeği bulun yazıyor ve yazının altında yine videoda gördüğümüz gelincik çiçeği resmini görüyoruz. Bu gelincik resmi oyunun birinci bölümünün en sonunda bizi Poppy'ye götüren odanın, yani videoda gelinciğin gösterildiği yerdeki odanın duvarındakinin aynısı.
Yani çiçeği bulduğumuzda aslında Poppy'yi de bulmuş oluyoruz. Ki birinci bölümde yapmamız gereken de bu. Bu bölümde bizi kovalayıp kabus olan ise Huggy Wuggy isimli bir oyuncak ya da oyuncak olarak tasarlanmak istenmiş ama öyle değil. Huggy Wuggy dev mavi tüylü bir oyuncak ve 1984 yılında tasarlanmış. Aynı zamanda fabrikanın en çok satılan oyuncağı olduğu hemen önündeki notta yazıyor. Evet, yanlış duymadınız. Poppy'den daha çok satılmış. Belki de Poppy daha sonraki yıllarda onu geçmiştir. Bilemeyiz. Poppy ve Huggy Wuggy'nin canlı olduğunu ispatlayan bazı şeyleri oyunda görüyoruz. Başlangıçtaki videoda gördüğümüz Poppy'nin gözleri gerçek bir insan gözü gibi. Daha net kanıt ise oyun içinde Huggy Wuggy'nin bizi kovaladığı sahneden hemen sonra düştüğü alanda düştüğü her noktada kan akıtması. Normal bir oyuncak olsa kan akmamalıydı. Yine Huggy Wuggy ile ilk karşılaştığımız alanda yakından baktığımızda Huggy Wuggy'nin hareket ettiğini, hareket etmeden beklediğimizde ise titrediğini görebiliyoruz. Titremesinin sebebi canlı olduğunu fark etmemizi istemiyor. Yani bizden korkuyor. Aslında ürkütücü olsa da organik bir canlı olması sebebiyle titriyor ve amacı bizi öldürmek değil, sadece fabrikayı korumak istiyor. Neden mi? Eğer bizi öldürmek istese kendisine doğru baktığımızda titremek yerine bizi bir hamlede öldürmez miydi? Tarih 7 Eylül 2020. Brawl Stars'ın en gizemli videosu Star Park Brawl Talk'unun içinde de aynı Poppy Playtime'ın başlangıcındaki gibi bir video yayınlanıyor. Öyle bir video ki içerisinde bize gelecek sezonlar, oyuna gelecek birçok güncelleme ile ilgili açıkça bilgiler veriyor. Düşünün ki 1,5 yıla yakın süre önce çekilen bu videodaki gizemler bugün bile karşımıza çıkıyor. Örneğin Bell kasabasının geleceği bu Brawl Talk'ta bize gösteriliyor. Yine yeni gelen Brawl Talk videolarının sürelerine bakıp kaç dakika ve saniye sürdüğünü not alıyoruz. Ash'in geldiği Brawl Talk 4 dakika 56 saniye. Bu Brawl Talk'ta gelen Ash karakteri bir çöpçü şövalyeydi. Yatırımcı videosunun 4. dakika 56. saniyesine baktığımızda orada da elinde paspasla yerleri süpüren birini görebiliyoruz. Ve bunun gibi birçok örnek var. Hikaye ise özetle şu. Brawl Stars içerisindeki tüm karakterler aslında Star Park denilen bir park içerisinde gerçekten yaşıyor. Ve biz bunu videoda da görebiliyoruz. Tüm karakterler zihin kontrolüyle kontrol ediliyor ve biz de oyuncular olarak oyunu oynadıkça o savaşçıları geliştirip Star Park'ın istediği amaca hizmet ediyoruz. Zaten Star Park gizemleriyle ilgili ayrı bir video serimiz var. Buraya çok detaylı girmeyeceğim. Poppy Playtime ve Brawl Stars arasındaki tek benzerlik her iki oyunda da yer alan bu gizemli video değil elbette. Ancak her iki oyunun da bu tür bir video ile başlamasının amacı şu. İngilizce'de lore yani bilgi, irfan anlamına gelen aslında oyunun çekiciliğini ve insanlarda merak uyandırma katsayısını arttırabilmek için tasarlanan, aynı zamanda oyunun hikayesini oluşturmaya yarayan bir şey.
Öyle ki içerisinde gizem barındıran oyunların birçoğu Brawl Stars ya da Poppy Playtime'ın başarısına ulaşabiliyor. Minecraft'taki Herobrine de aynı amaçla tasarlanmış. Tasarlanmadıysa bile bilerek bu efsanenin yayılmasına izin verilmiş, hatta destek olunmuş diye düşünüyorum. Öyle ki Herobrine söylentisinin ilk çıktığı yıl Minecraft oyuncu sayısı inanılmaz çoğaldı. Sonra ise işler tersine döndü. Herobrine'den korktuğu için oyunu silen birçok oyuncu vardı. Bunu engellemek için ise Mojang her güncelleme notuna Herobrine oyundan kaldırıldı yazmaya başlamıştı. Neyse, benzer gizemlerimize devam edelim. Poppy Playtime'da oyunun en başında bir kapı açmamız gerekiyor. Bu kapıyı açabilmek için ise kapıda renklerin olduğu bir kilit var. Bu kilidi açabilmek için zıt taraftaki bir başka odaya gidiyoruz. Buraya giderken kapıda Gift Shop yani hediye dükkanı yazdığını görüyoruz. Ve ne tesadüftür ki Brawl Stars'da bahsettiğimiz o gizemli videoda da Star Park sezonu ve içerisinde Gift Shop yani hediye dükkanı ve karakteri Colette geliyor. Brawl Stars ve Poppy Playtime arasındaki gizemlerdeki benzerliklerimiz bununla da bitmiyor. Hem Star Park yatırımcı videosunda hem de Poppy Playtime başlangıç videosunda geçmiş zamanlarda çekilmiş bir video olduğunu görüyoruz. Ve her iki videoda da anlatan kişi izleyenlerin oraya gelmesini söylüyor. Star Park videosunda Star Park'a yatırım yapın, geleceğe yatırım yapın şeklinde anlatımlarla insanların parasını Star Park'a yatırması isteniyor ve Star Park'a çağrılıyor. Ne tesadüftür ki aynı Star Park yatırımcı videosunun içinde o dönem oyuna yeni eklenen karakter Colette gözleriyle Morse kodu ile Danger yani tehlike anlamına gelen bir uyarı mesajıyla kimsenin Star Park'a gelmemesi için bizleri uyarmaya çalışıyor. Bir yandan da gülümsemeye zorlanarak. Poppy Playtime'da da 3 dolar karşılığında fabrikaya ziyaret yapılabileceğinden bahsediliyor. Normalde bu tür ziyaretler yapılabilir. Ancak bu genellikle gıda sektöründe olur. Yediğimiz yiyeceklerin hijyenik bir ortamda üretildiğini herkesin görebileceği güvencesi markalar tarafından verilir. Ancak bir oyuncak fabrikasına bu tür bir ziyaret yapılmasının istenmesi sizce de korkutucu ve garip değil mi? Benzerliklerimize devam ediyoruz. Playtime Co. fabrikasında tasarlanan 7 farklı oyuncak var. Poppy, Huggy Wuggy, Candy Cat, Boogie Bot, Bron, Huggy Wuggy'nin kız ve pembe versiyonu, son olarak da Cat Bee. Evet, yanlış duymadınız. Brawl Stars'taki Bee karakteri gibi Poppy Playtime'da üretilen oyuncaklardan birinin adı Cat Bee yani kedi arı ve belki de ilerideki bölümlerde karşımıza çıkacak.
Beşinci ve son benzeyen gizemimize geldik. Hem Star Park hem de Poppy Playtime reklam videosu 1960-1970'li yıllarda geçiyor. Aynı zamanda Brawl Stars'ta görsellerle bize sunulan gizemler Poppy Playtime'da da yine duvardaki resimlerle ve aynı Brawl Stars Star Park videosundaki gibi oyun içindeki video kasetlerle bize gösteriliyor. Poppy Playtime'ın tüm gizemlerini çözebilmek için oyunu defalarca kez bitirdim. Her noktasına, her söze dikkatlice baktım ve şu an toparladığım yaklaşık 150 farklı gizem var. Türkiye ve yurt dışındaki Poppy Playtime gizemleri çeken kanallara baktığımda bu gizemlerin birçoğunun hala çözülemediğini gördüm. Eğer bu videoya 5000 beğeni gelirse Poppy Playtime gizemleri serisi devam edecek. Videomuzu beğenmeyi ve bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup tüm bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki gizem videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.